Ve yüzde doksanını bitirdim diye bizim önümüze geliyorsunuz. Üstelik özel çevre koruma alanında diyorsunuz ki T V K'nın işidir. Evet, tabiat varlıklarının işidir. Ama tabiat varlıklarının asıl işi bunu korumaktır. Bunu bir e, merkezdeki alanı, e, tekne sayısını azaltacağına iki bin on birden beri taahhütleriniz var. G K ile proje yapıyorsunuz. Hala daha tekne sayısı artıyor. Kanalın dibini düşünmüyorsunuz.
Evet.
Kaptancın öldü gitti. Pervanelere bir pe- şey taktırdıydı. Şimdi hiçbir pervanede yok. Siz T V K olarak bununla uğraşacaksınız. İkinci bir iskeleyle kanalın öbür tarafında yeni bir kirliliği oluşturmakla değil. Kaldı ki o e, çok profesörlerimiz bilmem ne araştırma yapıyor ya. Bu profesörler gelsin şu anki e, yüzeydeki yağı görsün.
Evet.
Ne yazık ki, ne yazık ki bu kalem üstündeki şeyler hepimizin doğasını yıpratıyor. Biz burada niye mesai harcıyoruz? Biz emekli insanlarız ve buranın yaşayanlarıyız. Niye mesai harcıyoruz? Tabii ki T V K kendi sorumluluğunu yapmış olsa biz burada olmayacağız. Biz vergi ödüyoruz. Vergi ödediğimiz için sorumluluk ve gerçekten görev bekliyoruz. Ben şuna inanıyorum, oradaki arkadaşların tümü de bana hak veriyor. Ama ne yazık ki mevzuat ve şu anda bize tepeden dayatılan ve yatırımcıların para hırsı bunu engelliyor.
Veriyorlardır canım ama bütün mesele orada.
Burada bakın diyeceksiniz ki burada yatırımcı yok, T V K yapıyor. Bu iskele yapıldıktan sonra ihale edilmeyeceğini, başkasının işletmeyeceğini nereden biliyorsunuz? Belediyelerimizden her şey ta- taşeronlaştırıldı. Bugün parayı de, biz kamu adına kazanamıyoruz zaten. Kamu olarak vergi ödüyoruz, hiçbir şey geri dönmüyor. Yani bu iş başka bir konu.